Beyaz askeri evi gibi olan lojman evlerini diyorsun.
Evet. Bir karşıya geçti. Bir...
Tamam görüyorum, sıkıyor oradan da ya boş.
Tamam, bir kişi karşıya geçti. Şeyde haberiniz olsun, rampada. Rampayı biliyorsunuzdur.
Ben bilmiyorum.
İlla ki vardır. Hemen iki blok ötemizdeki evin rampası abi. Aşağı doğru inen bir rampa var. Otopark girişi gibi.
Ya hala karşı sokaktalar.
Evet.
Tamam.
Yok, bir tanesi bizim sokağımız. Yani şeyde karşıya geçti, diğerleri karşı sokak.
Hadi Lucy. Hadi kızım. Koşun basın bir tarafa lan. Vurdular onu. Bir kaldı Çağrı.